Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videoda sizlere Visa Shopping nedir ondan bahsetmek istiyoruz. Bizce Visa Shopping en büyük red sebeplerinden bir tanesi. O yüzden derinlemesine bu konuyu sizlerle incelemek istiyoruz. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve destek için yorum yapmayı da unutmayın. Aslında Visa Shopping ile alakalı bir video çekmek bizim danışanlarımızdan aklımıza geldi. Çok fazla ben bu ülkeye gitmek istemiyorum ama ne yazık ki sadece buraya randevu bulabiliyorum. O yüzden bu şekilde gitmek istiyorum. Sorun olur mu sorusundan geldi. O yüzden bu konuya bir açıklık getirelim. Neler yapabilirsiniz, neler yapamazsınız, e, sonuçları nelerdir, değildir ondan bahsetmek istiyoruz. Danışanlarımıza demişken eğer bizden Schengen vizesi danışmanlığı almak isterseniz enesakin yirmi iki et gmail nokta com'a mail atmanız yeterli.
Peki Schengen vizesinde hangi hizmetleri veriyoruz? Başvuru formunu birlikte dolduruyoruz. Sizin seyahat niyet mektubunuzu yazıyoruz. Sağlık sigortası konusunda sizlere yardımcı oluyoruz. Tüm evraklarınızı kontrol ediyoruz. Birlikte inceliyoruz. Düzeltmeniz gerekenleri sizlere söylüyoruz. Dediğimiz gibi enesaki yirmi iki et gmail nokta com'a mail atarsanız hızlıca geri dönüş alabilirsiniz bizden. Visa Shopping'i uzun uzun anlatmadan önce kısaca sizlere tanımlamak istiyorum. Çaresizliğin çaresi. Çünkü randevu bulamamak insanları farklı yollara itiyor. O da bu sonucu ortaya çıkartıyor. Ama her zaman sonuç sizin istediğiniz gibi olmayabiliyor. Ben bir şekilde randevu bulayım da gerisini hallederim diyorsunuz ama sonuç red olunca randevu bulmanın da anlamı kalmıyor. İşte tam da bu noktada sizlere açıklama yapmak istiyoruz. Visa Shopping, seyahat etmeyi planlamadığınız bir ülkeden genellikle daha hızlı ve daha kolay bir Schengen vizesi alabilmek için başvuruda bulunmak anlamına geliyor.
Visa Shopping'deki en büyük sorunlardan bir tanesi ne yazık ki istediğimiz ülkeye randevu bulamıyoruz ve gerçekten de o ülkeye gitmek istiyoruz. Bu konuda hepimiz anlayışlıyız ve e, anlıyoruz. Ve bu yüzden de çok fazla başka aracı kurumlara, V F S Global olmayan ama V F S Global'miş gibi hareket eden ya da başka aracı kurumlara bir sürü para vererek istediğiniz ülkeye vize alacağınızı düşünebilirsiniz. Fakat bu konuda ne yazık ki bir sürü dolandırıcılık var. Lütfen ama lütfen dikkat edin. Sırf istediğiniz ülkeye randevu bulmak için başkalarına para vermek gerçekten de sonucun ne olacağını hiçbir zaman bilemiyorsunuz.
Şirketlerin sizin için randevu aldığı konularda daha dikkatli olun dememiz daha doğru olacaktır. Çünkü bunu gerçekten de doğru şekilde yapan ve sonuca ulaştıran şirketler, aracı kurumlar da var. Önemli olan bu konuda dolandırılmamanız, kazık yememeniz, paranızın boşa gitmemesi. Aslında olay bu.
Peki Enes ve Michel, ben randevu bulmakta sıkıntı çekiyorum. Aslında o yüzden visa shopping yapıyorum. Bana önerileriniz neler olur? E, bu konuda neler yapabiliriz? Öncelikle ya sürekli olarak randevu bakacaksınız kendi başınıza ya da daha önce hiç gitmediğiniz ama gerçekten de aslında seyahat etmek istediğiniz bir ülkeye vize alacaksınız ve o ülkeye gezmeye gidip geri geleceksiniz. O ülkeye de gitmek için geçerli sebepleriniz olacak. Geçerli sebepten kastım şu. Örnek veriyorum, e, Almanya'nın Noel pazarları çok meşhur. Şu an Noel yaklaşırken aslında birazcık bu konuya değinmek istiyorum.
Almanya'nın Noel pazarlarını ziyaret etmek istiyorsunuz ve e, bunların ismini mesela niyet mektubunu yazabilirsiniz ve ben o Noel pazarlarına gideceğim diye geçerli bir sebep sunabilirsiniz. Farklı bir e, sebep konser olabilir ya da başka bir sürü sebep olabilir. Sebebinizin altına mantıklı bir açıklamanızın yatması gerekiyor. Eğer daha önce hiç seyahat etmediyseniz de vize alınması en zor olan ülkelerden de uzak durmanızı öneriyoruz. Daha turistik, gitmesi daha mantıklı olan yerleri öneriyoruz.
En zor vize veren ülkelere de kısaca göz atacak olursak daha ön planda olanlar İskandinav ülkeleri. Norveç, Danimarka, Finlandiya, İsveç, bunlar daha zor Schengen vizesi veriyorlar. Örnek verecek olursak Danimarka konsolosluğu bu konuda açıklama yapmıştı. Danimarka'ya randevu almak kolay diye lütfen öylesine randevu almayın. Red yiyebilirsiniz. Gerçekten bir sebebiniz olmalı. Böyle bir açıklama geldi. Ne demek istiyor? Yani ben Almanya'ya gitmek istiyorum ama Danimarka'dan randevu buldum. Danimarka'yı da görsem olur ama görmek de çok istemiyorum çünkü pahalı. Böyle olursa bu mantıkla red yiyebilirsiniz. Hatta red yeme olasılığınız oldukça yüksek.
Danimarkalılar sandığınızdan da daha zeki ve çok fazla randevu bulma kolaylığı da olduğu için e, işlem süreleri uzadı arkadaşlar. Lütfen sırf Danimarka kolay diye ve vize var diye oraya başvurmayın.
Toparlamak gerekirse bizim aslında değinmek istediğimiz nokta, Danimarka'dan randevu almak her ne kadar kolay olsa da randevu almanın kolay olması Schengen vizesi alabilmek için yeterli olmayabiliyor. Tekrarlıyoruz, red yemenize sebep olabiliyor. O yüzden gerçekten de gitmek istediğiniz ülkeden randevu almaya çalışmak ve bunun için zaman harcamak bizim fikrimizce daha mantıklı. İşte tam da bu noktada visa shopping yapmamış oluyorsunuz.
Ayrıca şunu da not etmek istiyorum. Bu tabii ki sizin ilk vizeniz mi, üçüncü, dördüncü vizeniz mi, beşinci vizeniz mi? Bunlar da önemli detaylar. İlk kez eğer Schengen vizesine başvuruyorsanız en zor ülkelerden uzak durun. Eğer ilk kez Schengen vizesine başvurmadan önce dikkat etmem gereken bir şey var mı diye soruyorsanız da vizesiz ülkeleri ilk gezin. Ondan sonra Schengen ülkesine başvuru yapın. Başvuru yaparken özellikle turistik yerleri seçin. Ha zaten turistik yerlerde çok fazla randevu bulmakta zorlanıyorum diyor olabilirsiniz ama bazen kendi deneyimlerimizde Enes için söylüyorum. İtalya, Fransa gibi ülkelere sık sık baktığımızda randevu yakaladığımız oldu ya da Yunanistan'a, bu tarz ülkeler daha mantıklı olabilir. Onu göz önünde bulundurun. Dediğimiz gibi ilk kez vizelere başvuruyorsanız. Eğer üçüncü, dördüncü vizenizse ve randevu bulmakta zorlanıyorsanız ve Avrupa'nın birkaç ülkesini gezdiyseniz o zaman Danimarka mantıklı olabilir. Çünkü hem kolay randevu bulabiliyorsunuz hem de birkaç Avrupa ülkesi gezdiniz. Şuna da dikkat etmeniz gerekiyor. Gittiğiniz ülkede farz edelim iki ülke gezeceksiniz. Danimarka örneğinden devam edelim.
Danimarka'da iki gün, Almanya'da dört gün kalacaksanız ve bunu bu şekilde gösteriyorsanız problem çıkabilir.
Michelle'in burada anlatmak istediği, başvurduğunuz ülkede daha az süre kalırsanız diğer gideceğiniz ülkeden bu sizin vizenizin red yemesine sebep olabilir. Danimarka'dan vize alıyorsanız ikinci gideceğiniz ülke kadar en az Danimarka'da da seyahat etmeniz, yani konaklamanız gerekiyor. Buna dikkat ediyorlar.
Ana ülkede kalacağınız gün sayısı daha fazla olmalı diğer ülkelerden, bu konuda önemli detaylardan bir tanesi.
Konuya farklı bir açıdan bakacak olursak Schengen vizesinin yeni sistemini biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bilmiyorsanız da önceki videolarımızı izleyebilirsiniz. Konuyu detaylı olarak anlattık. Schengen vizesinden onay aldıkça süreniz otomatik olarak uzuyor. Bu da Schengen vizesiyle bir süre sonra daha az uğraşacağınız, hatta hiç uğraşmayacağınız anlamına geliyor. Burada neye değinmek istiyorum? Eğer spesifik bir tarihten dolayı gitmek istemiyorsanız, yani bir düğüne davetli değilseniz, örneğin arkadaşlarla seyahat etmiyorsanız ya da çalıştığınız yerin izin tarihini ona uydurmaya, yani seyahatinize uydurmaya çalışmıyorsanız, ben sadece Avrupa görmek istiyorum gibi bir rahatlığa sahipseniz online sistem olan Almanya'ya başvurun. beş altı ay kadar randevunuzun gelmesini bekleyin. Almanya seyahatiniz üzerinden diğer ülkeleri de planlayın. Sonrasında başvurularınıza Almanya üzerinden devam ederek altı aydan başlayarak vizenizi uzatarak beş yıllık vizeye kadar bizce devam edin. En sonunda Almanya'da beş yıllık Schengen vizesine sahip olmuş olursunuz ve randevu almakla uğraşmamış olursunuz. Bu tabii ki bizim fikrimiz.
Tam da bu konuya aslında değinecektim. Gerçekten bazı ülkelerin adil e, sistemleri var. Çünkü İtalya ya da başka ülkelerde sürekli randevu kovalamak gerçekten çok zor olabiliyor. Bu bizim için de e, geçerli.
Ya da pahalı olabiliyor.
Evet, ya da pahalı olabiliyor. Başkalarına para ver- vermek zorunda kalıyorsun. O yüzden en mantıklısı bizim fikrimizce ve bize danışan herkese, çevremize yani danışanlarımıza herkese ilk Almanya'yı öneriyoruz. Herhangi bir Almanya ile işbirliğimiz yok. Tamamen sistemini adil bulduğumuz için öneriyoruz. Sisteme kayıt alıyorsunuz, bilgilerinizi veriyorsunuz ve randevu atamanızı bekliyorsunuz. Ee, tabii bu videodan sonra umarım çok inanılmaz büyük bir talep de oluşmaz. Çünkü o zaman bekleme süreleri de artar. Ama aklınızda böyle bir fikir bulunsun. Esnekseniz ve e, Almanya'yı da görmek istiyorsanız, çünkü Almanya'da alışveriş bize uygun fiyatlı, orayı düşünebilirsiniz.
Yani tekrardan söylüyoruz zaten, sizin özel bir durumunuz varsa ve para vermeye değer bir sebepten dolayı gitmek istiyorsanız randevuyu başkalarına aldırabilirsiniz ya da gecenizi gündüzünüzü randevu bulmaya ayırarak kendi randevunuzu kovalayabilirsiniz.
Aynen. Evet.
Eğer böyle bir sebebiniz yoksa randevu almak Almanya'nın sisteminden daha kolay. Bunu belirtmek istedik aslında.
Evet. Bu nedenden dolayı da aslında herkese önerimiz, eğer Avrupa'ya gidecekseniz çok erkenden plan yapın. E, çünkü bekleme süreleri fazla olabiliyor, işlem süreleri bazen fazla olabiliyor. Tamamen ülkeden ülkeye anlık olarak değişkenlik gösterebiliyor. Örneğin Danimarka, yine örneğini vereceğim. Çünkü sosyal medyada Danimarka patladı arkadaşlar. Kolay randevu bulunabilir.
Vatandaşısın diye demiyorsun.
Aynen, vatandaşıyım diye demiyorum, kendi ülkem diye demiyorum.
Ee, ha Danimarka tabii ki güzel, gezilesi bir ülke, başka bir konu ama e, Danimarka bu kadar popüler bir ülke değildi. Hiçbir zaman da bence olmadı.
Olamayacak kadar pahalı desem
Evet, olamayacak kadar da pahalı aslında.
diğer ülkelerle kıyasladığımızda yani seyahat ediyorken biraz maliyetli olabiliyor.
Evet. Danimarka'nın işlem süresi kendi Instagram sayfalarında duyurdular. Çok uzun sürelere çıktı. Danimarka dediğimiz bizim en azından Enes'in zamanından söylüyorum. on gün, on beş gün sürdü. Yani böyle inanılmaz uzun süreler yoktu ama bu evet seneler önceydi diyorum ya.
Ama seneler önceydi o.
O zamanlar popüler değildi. Şimdi popülerleşti ve işlem süreleri uzadı. İşlem sürelerini göz önünde bulundurarak Schengen vizenize başvurun. Her ülkenin değişiklik gösterebiliyor.
Tatil planları fiyatlarından dolayı uygun olması açısından uzun zaman sonraya, yani önümüzdeki yaza yapılabiliyor. Bunu Schengen vizesi için de düşünebilirsiniz. beş yıldızlı otel tutmak yerine şimdiden Almanya'nın sistemine girip kayıt olup aynı tarihe denk getirebilirsiniz seyahatinizi. Bu da sizin için bir Avrupa seyahati alternatifi olabilir. Örnek verecek olursak ikisine de aynı şekilde para bağlamış oluyorsunuz sonuçta. Bu bizim sadece sizlere bir önerimiz.
Can yakmayan Pegasus ve e, Turkish Airlines indirimlerini takip ederseniz çok uzun süre sonrasında bilet alırsınız. Yanarsa da üzülmezsiniz.
Daha birkaç gün önce Corendon Airlines'tan arkadaşlar bir alana bir bedava bilet fiyatları geldi. Ben Almanya biletlerine bakıyordum. Antalya, Almanya, Almanya'nın şehirlerine kırk euro, elli euro civarında birçok fiyat vardı. Bir alana bir bedava olmasına rağmen bu fiyatlar iyi bizim fikrimizce. Seyahatinizi biraz daha erken planlarsanız maddi açıdan da sizin için iyi olacaktır.
Özetleyecek olursak Schengen'e daha önce gitmediyseniz Schengen üyesi olmayan ülkelere ilk bir seyahatinizi edin. Seyahatinizi ettikten sonra turistik yerlere vize randevusu bulun. Bulamıyorsanız Almanya'ya göz atabilirsiniz. Eğer daha önce Schengen vizeniz var, daha önce Schengen ülkelerini gezdiniz, cebinizde Schengen'iniz var, bir nereye başvuracağımı bilmiyorsanız Danimarka ya da e, daha kolay randevu bulunabilen yerlere göz atabilirsiniz. Ve en önemlisi gideceğiniz ana ülkede daha fazla durup diğer ülkelerde daha az durmalısınız. on günlük bir seyahatiniz varsa yedi gün Danimarka, üç gün Almanya, dönüş Almanya'dan olacak şekilde mesela olabilir.
Bu tamamen Michelle'in örneği, yani öyle olması gerektiği için Danimarka'yı çok çok gezin demek istiyor.
<laughs> Aynen. Aynen. <laughs>
Yani Michelle'in verdiği örneği birazcık daha esnetirseniz altı gün ya da eş süre olarak beş gün Danimarka'da kalırsanız on günün yarısında yine de hem yeterli olacaktır hem de diğer ülkeleri görme şansınız olacaktır. Örneğe çok takıldık.
Evet.
Burayı atlayalım. Bizden eğer Schengen vizesi için danışmanlık almak isterseniz enesakin yirmi iki et gmail nokta com'a mail atabilirsiniz. Schengen vizesi danışmanlığında bizim en dikkat ettiğimiz ve en önem verdiğimiz konu niyet mektubu. Niyet mektubunda seyahatinizi öyle güzel, öyle inandırıcı, öyle net anlatmanız gerekiyor ki sizin evraklarınızı inceleyen kişi demeli ki bu kişi gerçekten Avrupa'yı görmek istiyor. İçinde bir iştah var. Ona bunu hissettirebiliyor olmanız gerekiyor. Bu noktada da Michelle zaten elinden geleni yapıyor.
Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.